Ne oldu? Aralarında. Ya da bekleyelim, belki koku bize de ulaşır, ne bileyim ben. O tip bir şey mi oldu? Ancak bir osuruğa bu kadar gülünür çünkü. Öyle demeyin, gerçekten benim çok yani bir komedyen olarak hele hele böyle Ay sinirim bozuldu. Gülme ne kadar açıklanamaz bir aktivite değil mi? Yani mesela onu tarif etmek için bulduğumuz şeyler de çok saçma. Sinirim bozuldu. Ay sinirim bozuldu. Sinirim bozulursa gülmezsin ki. Şu anda elim ayağım boşaldı. Enteresan. Canım benim, çok güzel güldünüz ama yani vallahi meraktan soruyoruz yani. Çok yani biz de gülsek keşke, ne oldu? Söyleyemeyiz mi? Çok mu ayıp? Ayıp bir şey mi? Hayır değil ama. Çıkışta söyleyeceksiniz bunu. Hangi çıkışta? Köprüden önce son çıkışta. Neyle ilgili Allah aşkına? Biraz tüyo ver bari ya. Hangi bölümdesin?
Enerji mühendisliği.
Enerji mühendisliği. O kadar belli ki. Enerji mühendisliği Red Bull'un katkılarıyla. Evet hadi.
Hadi.
Anlat bize, bölümünü anlat, bir cazibe yarat. Hepimiz bölümlerimizi bırakalım oraya gidelim. Yatay geçiş.
Bilmiyorum ki.
Konuşmak istemiyor musun? Ha? 20'yi verdik daha ne konuşacağız diyorsun. Her sene 20'yi verir. Kaçıncı sınıftasın?
Birinci sınıftayım.
Ha canım. Nedir amaç? İleride bir baraj sahibi olmak mı? <laughs>
Yok canım, biz direkt petrolden.
Ha, petrolcüsünüz siz ailece.
Evet. Evet.
Salford çiftliği. Na, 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 na. Bir varil ne kadar oldu? Onu da bu bilir işte. Bir varil petrol ne kadar? Ham petrol?
Bilgim yok.
Enerji derken öyle değil. Ama cumartesi kristaldeyiz. Are you? Enerji mühendisliği. Are you ready? Burcu sınav var. Neyden? Rave'den sınava giriyorlar. Daha enerjik. Bu muydu lan sizin bölüm? Yanındaki samimi arkadaşın da mı aynı bölümde?
Amerikan Kültür ve Edebiyatı.
O kim ya diyor bu. Bak bölümün muhtarı da bu. O kim ya? Şu osuran kızın yanındaki işte.
Ya öyle bir şey yok.
Bana ne?
Öyle, hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Söylemedikçe adın öyle kalacak.
Ama hayır, bu kişisel bir şey. Yani hani <laughs> hayır, gösteriyle alakası yok.
E bu da kişisel.
Sizinle alakası var.
Oğlum benim...
Sadece sizinle. O yüzden hani söylenmez.
Anladım ben.
Ayıp.
Ha, ayıp bir şey mi?
Ayıp, evet. Ayıp. Bilmem, espriyi Bilge yaptı.
Allah Allah.
Bilge söylemek istiyorsa söylesin yani. Ben gülen kısım mıydım yani?
Benimle ilgili ayıp bir şey mi?
<laughs>
Ben kürsünün bu önü dolu zannediyordum. Onun için hep rahat hareket ediyorum burada yani. Ne bileyim ben ya.